Hadi. Lan senin kupan çok diye benimle eşleştirmiyor mu acaba?
Niye o?
Kaç senin kupan?
Ha? Getirdi abi.
Aa, şimdi naneyi yedim mi yemedim bana söyle.
<laughs>
Tamamdır Çınar, teşekkürler bu arada. Şimdi naneyi yedim.
Abi elli dört kupa fark var yani.
Ne?
Biraz. elli dört kupa.
Ya elli dört kupayı şimdi göreceğiz Muhittin. Turu bitir dedim. Ee, pimpirikli hayaletler. Ya da yanar döner organizmalar mı?
İsme zamanım kalmadı. Benim attım ya.
Yanar döner...
Ekmek arası organizmalar.
<laughs> Ya. Arkadaşlar Muhittin oyun başı... Oha Muhittin ya ne ballısın ya. üç tane ördek bulmuş ya. Bal bal. Görüyorsunuz arkadaşlar hiç emek yok bal.
<laughs>
<laughs> Gitti bir tane kupa. dört dakika ceza geçer ya. Bir şey olmaz. Dayan. Hmm.
Ben direkt senin yayını izlemeyeyim de abi sorun olmasın. Fight'tan fight'a giriyorum ya.
Tamam. Devam. Bakalım neler buldum Muhittin gene balına. Ya balına iki tane de şey bulmuş ya.
<laughs> Aratıyoruz abi.
Lan atın, atın ölseydi var ya çok iyi olacaktı.
<laughs>
Atın ölmedi ya.
Öldü abi, birini, birini aldın işte. Atabileceğin iyi kişi attı.
Güzel. Şey yapalım da yani ya. En kötü kendimizi alıştıralım da Muhittin.
Hayda.
<laughs> Şimdi bunu, bunu böyle yapacağım.
Neyse kazandık canım tekrar.
Ya çok kötü geldi ya. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunu alacağım kesin. Bunu boş verdim. Bir tane arattım. Oha abi de yengeç geliyor. Geç. Bunu al. Ee, bu da dursa mantıklı. Bunu kitleyelim. Aratalım. Kitleyelim. Aratalım. Çöp. Vodex. Hoş geldin. Aleykümselam.
Falan.
Oha Muhittin.
Yanar döner organizmalar. Nasıl isim ya?
Fırtınalı velveciler ne ya?
Abi o kanguru neymiş öyle? Ne ara buldun kanguru? Tek atacak şimdi.
Kanguru. Kanguru ne oldu la kanguru yani? Ne ara öldü ya?
Tavus kuş tek attı abi.
Tüh be, çok üzüldüm.
Abi meta oynuyor yok senin. <laughs> Abi full meta oynuyor Muhittin, görüyorsun. Anlatmaya gerek yok.
Ben de meta oyunu tutan mı var?
Ee, al işte.
Oy bak.
Al işte.
Gelse oynamayacağım mı tutmaç?
Oynayacağım. Gelmiyor ki.
E tamam. İşte gelmiyor, yapacak bir şey yok. Yani Çetin'e geliyor diye de şey yapma yani. Gelmiş oynuyor. Sanki sen oynamayacaksın.
<laughs>
Lütfen.
Resmen şu an eee, şeyi kurtarmaya çalışıyorum sadece. Hmm, Tamam.
Keşke süreyi kısaltabilsek abi ya. otuz saniye hep boşa gidiyor benim. Seni bekliyorum.
Doğru.
<laughs> Lan oğlum ya, bekle sen lan.
<laughs>
Lan sen bekle lan.
Bekle ecelin geliyor bekle.
Aynen öyle oldu.
Bekle sen.
He.
Bırakın gelsin gel hele gel gel.
Salıverin küçük enişteyi.
Neymiş bu be kardeşim?
<laughs>
Aleykümselam Anıl, hoş geldin. Şimdi şunu bir kitleyeyim. Bir aratalım. Ama yani bize de bir şeyler gelmiyor be kardeşim. Bir şeyler istiyorum, gelmiyor. Mesela bu iyi ama bunu bunu satmam lazım ama satamıyorum. Bunu satacağım. Bunu alacağım. Bir tane aratacağım.
Muhittin ghostlamıyorsun değil mi?
<laughs>
Yok yok bakmıyorum hiçbir şeye.
Bunu satacağım. Bunu alacağım. Buna bunu kesin vereceğim. Buna da bunu vereceğim. Ya da buna da verebilirim.
İyi iyi su aygırını almamız iyi oldu öne.
Saygı'yı bulsam zaten Muhittin meta bitti.
Abi su aygırı eğer birleştirirsen bulur, bulabilme ihtimalim vardı. Bilmiyorum birleştirdim mi.
Bak öküz bulmuş o da ya. Deveyi neden buldun be kardeşim?
Abi üç kostluk zaten ya o gelir.
Ya Muhittin üç kos üç kos bırak şimdi.
Sarımsağım da var. <laughs>
Eray hoş geldin Eray.
Yani neyse yorum yapmıyorum.
Ha ne yedim mi diyorsun yani, ben anlamadım. Ne diyorsun?
Yok abi nane yok orada sarımsak elma var.
Hı. Bir dakika.
Abi aklıma yeni bir meta geldi de şimdi söyleyeyim.
Derece bitti. Bir de onu şey yap. Ya bunu level iki yapmak istiyorum.
Şş, bu öküz var ya abi, önündeki kişi bayıldığında şey yapıyor ya. Dur.
He.
Şeyi süremi bitireyim. Öyle açıklayayım.
Bence önce bunu ikileyelim.
Muhittin tam satıyordu öküzü. Bunu deyince vazgeçti.
<laughs> Ya hayda.
Hepsini Muhittin hadi bitir hadi. Boşuna oynuyorsun.
<laughs> Şey diyeceğim abi, bu öküz önündeki dost bayıldığında karpuz takviyesi alıyor ya.
He.
Mağazadayken önündeki birisini bayıltsak kalıcı karpuzu alır mı?
Bilmiyorum.
Mücadele esnasında yazıyor mu? Yok, yazmıyor.
Getir getir onu getir.
Abi ne ara geçtin tavus kuşuna ya sen de.
Getir onu getir getir. Kardeşim geldi oynadık, ne yapalım? Tavus kuşu geldi.
Hızlı geçmişim vallahi.
Şimdi hemen bir şeyler yapmam lazım. Şu an değişiklik yapmam lazım. Şimdi hmm, bence bunu vazgeçelim artık. Evet evet bundan vazgeçelim. Hatta bak bunu sattım. Bunu da satacağım. Bunu kesin alacağım ama önce bence bunu alacağım. Muhittin duymasın diye söylemiyorum. Siz anladınız.
Hı hı.
Bunu alsak iyi olacak ama bu da lazım. Bence hani bu öndekini bufflıyor sadece. Hmm. Yani geyik, geyik bizde iş yapmaz ya. Filin arkasında deve mi gider? Deve yok ki. Hani vardı ben mi görmüyorum? Acaba? Yok, deve yok ki elimde.
Rengi benziyor zürafanın.
Kitleyemedim ama sığ yok.
Yo- Nasıl?
Bir şeyler bir şeyler bir şeyler değiştirdik ama.
Niye kitlemedin onu?
Ya zaman mı kaldı kardeşim?
Ya yazıklar olsun böyle satış.
Allah'tan tek atacak şuna. Belki yok, kangurusu varmış bir de ya. Kanguruyu nereden buldun lan? <laughs> Yoktu sende.
<laughs> Abi benim deve seni şey yapıyor ya, onu kaldırıyor.
Ağzını gideyim bitti senin. İki canım kaldı. Ben bir şey söyleyeyim mi bak. Bir aklıma bir şey geldi. Bir dakika.
Yok, olmaz. Deve olmaz. Deve ile tavus kuşunu aynı anda alamam.
Sette Muhittin alır diye söyleniyor.
<laughs>
Deve ile tavus kuşunu aynı anda alamam.
Slash.
Olmaz. Chat chat'i destekleniyor.
Chatten bir şey yazdılar, bakıyorum abi.
Ya.
Ank anket oy kullanalım.
Bak bir de karpuz almış terbiyesiz.
Karpuz abi hakkımını aldım. Kaplumbağa bayıldım.
<laughs> Kaplumbağa bayılttı aklımda aldım ne lan?
<laughs> Yani, taktik.
Yani gurur duyduğum bir chat var.
Oğlum bir tane kişi oy vermedi.
Hepinizden Allah razı olsun.
Vay yazıklar olsun lan size.
<laughs>
Vallahi helal olsun.
De. Bir şey söyleyeyim mi?
Tulum çıkarıyoruz ya, helal olsun.
Bir tane oy vermediler. Kınıyorum. İsyan ediyorum. Ayrıca kınıyorum. Bir kez daha kınıyorum. Anladınız siz, merak etmeyin.
Abi bir kişi verdi. İş sen değilse.
Ben değilsen.
Ben vermedim gerçekten. <laughs> O bir oy kimin?
Ay, yok üç oldu abi.
İtiraf edin.
Bayağı iyi gidiyor.
<laughs> Yok zaten bir canım kalmış ya. Ben olsam ben de kendime oy vermem. <laughs> Hadi Muhittin hadi neyi bekliyorsun?
Ee,
Ne taktik yapıyorsun ya? Bir saat seni bekliyorum ben burada.
<laughs> Abi fight uzarsa diye bir sürü şey dondurdum ya.
Oho. Fil iki gelmedi ya. Sana da gelmemiş gerçi.
Hayır, tek yiyecek.
Pek yemedi oğlum. Nerede yani?
Comeback mi geliyor abi yoksa?
Yok ya. Berabere mi bitti? Yok. Sincap aldı. Evet. Bir saate kazandık ama yani çok... Arkadaşlar yani benim benim varım yoğum bu.
Evet.
Ben diyeyim size bakın. Şu bunların tek olayı bu zaten. Afiyet olsun.
Resmi olmayan sonuçlara göre Muhittin yüzde seksen dokuzla kazandı.
Ya.
Kazanıyorum.
Bence bir tane de buraya gidelim. Bir tane aratalım.
Yedirelim. Yedirmek iyidir abi. Afiyet olsun. Çikolata. Akif dokuzuncu ayında seviliyorsun Akif. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar. Teşekkürler. Muhittin. Yılan almışsın.
Abi.
Terbiyesiz.
Birleştirdim abi. <laughs>
Terbiyesiz.
Yok çok benimki çok zincirleme gidiyor. Oo film tek yedi.
Evet arkadaşlar. Muhittin avans veriyor gibi düşünüyorum. Bir canım var. Ne yapacağım bilmiyorum.
Abi senin tavus kuşu çok kırılgan. O gitti mi geçmiş olsun. Başka bir şey çalışmamışım. Full ona yedirmiş.
E kardeşim bizim varımız yoğumuz o.
Bir an almayacaksın sandım abi onu.
Bir dakika şimdi. Birinci kadar tamam. Ya bu fena değil. Ama artık neyin yerine kullanabilirim? Mesela bak şu indirim sağlıyor. iki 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 üç taneyi alabilirim. Ama mesela şu kötü zaten. Ya bir tane fil gelmedi be kardeşim. Yarasın.
Gelir şimdi bak karıştırma.
Para kalmadı. Bence şunun ikincisi gelir belki ya. Hadi bakalım.
Abi bu dondurmayı ben aşağı çekerek donduruyorum ya, ona alıştım. Sağ tık.
Sağ tık değil mi?
Bir türlü alışamadım ya.
Ben, ben, ben de öyle alıştım. <laughs> Zarat. Atmadık artık, boşver. Hadi Muhittin.
Bana da hiç fil gelmiyordu abi, senin film ne öyle ya.
Ya bir level oğlum. Seninki de bir levelmiş.
Tavus kuşuna kadar dayansa. Abi iki bir oldu.
Son maça kadar bir şey demeyeceğim. Şimdi <laughs> söylersem bir canım var biliyor musun? Hiçbir şey demeyeceğim.
Ee,
Ee,
Muhittin.
Allah bir gidici gibiyiz ya.
İnana, inanıyoruz sana chat olarak.
farklı bir şeyler yapmam lazım da ne yapmam lazım onu düşünüyorum.
Ya bunu gitmek istemiyordum da bu kompo. İlla bu geldi, illa bu geldi. İlla hariç.
Hala tavus kuşu geliyor. Gelme lan.
Muhittin burayı da kazanayım. En azından bir son fight'a dönsün iş ya.
Hadi.
Ölmedi ya la şeyin. Kötü oldu ya. Onu ölmesi lazımdı ya. Ağzını gideyim senin Muhittin ya. Bir tur bir tur bir can bak bir şeyle kaldı ya.
<laughs> Çok mu dondurdun abi?
He?
Çok bir şey mi dondurdun?
Aynen bak fil iki oluyordu. Tavşan iki oluyordu.
Ay,
Bütün yiyeceklerim vardı. Eksi on puanım.
Çok üzüldüm şu an.
Eksi on puanım gitti Muhittin. Seni kınıyorum ama rövanşa davet ediyorum. Gel.
Tamamdır abi.
Çetin güvenini boşa çıkarmadı Çetin.
Karşılaşma dedim.
Ay.
Başlatıyorum.
Aynen.
üç, iki, bir.
Tamam.
Başlattım. O kim lan? Ulan Aroya kim lan? Aroya kim? Ben adam ikide girdim.
Aa, geçmiş olsun, sen oynayacaksın.
Aç bütün aç şunu yenelim bari aç. bin dört yüz elli yediye düştü.
<laughs>
Aç yardım et bir şey yap şunu yenelim. <laughs> Aroya kim oğlum?
<laughs> Abi o hazırda bekletiyormuş.
<laughs> Aroya.
Sen başla dedin, hemen vurdu.
Aynen direkt adama gittik. <laughs>
Yani dövmeye gelmişler de adam çağırıyormuş gibi.
Adam yetişin. Yetişin adam dövüyorlar.
Aynen aynen.
Cahil zıpırlar. Aroya gel bakalım Aroya. Aynen aslan ben de öyle düşündüm direkt. Yetişin yardım edin adam dövüyorlar Ranked'da. Bu ne lan? Bana uyar abi bana uyar. Ben hiç acımam. Kupamalı giderim hiç. Aroya. Bir dakika ya.
Araya aldık adamı.
Aroya. Ya al işte ya. Ya ben, bence bunu almaktan mantıklı ya. En azından birilerine can verecek. E vermedi. Ne zaman verecek bunu? Sonradan mı verecek?
Satıldığında abi satabilirim.
Ay satıldığında. Hmm. Bir tane daha atalım. Çok boş bunlar ya. Balı alıp geçiyorum.
Abi e, bilemedim.
Hı.
Porsuk şey porsuk muydu o? Kunduz muydu?
Ha, satın alınla rastgele bir dosta şey diyor.
O iki tane. O hani level açısından yapıyorduk ya turbo işte ama bilmiyorum hani bilebilir farklı çalışabilir.
Şey yaptım şey tamam. Birini sattım, öbürünü şey yaptım. Hem can verdim hem şey yaptım. Bir şeyler yaptım. Evet, at bulmuş. Geldi. <laughs> Oha, at verdi.
Sinek ya. Abi zaten yenisini çağırmıyor ki bu komut. Sorun olmaz bu. Güvercine de atsa olurdu.
Yeni bir şey söyleyeceğim Muhittin.
Hatta sineğe atması daha iyi olur benim şahsen.
Hazır öndeyken yeniden çağırma kompu yapsam o su aygırı bulmadan mahvedebilirim biliyor musun?
Ha, erken oyundan damage vurayım diyorsun.
Şu an birleştireceğim ben ya. Aynen erken oyundan. Hadi oğlum iyi bir şey gel. Oğlum bu ne? Hem deve hem fil geldi aynı anda. Ama birini alabiliyorum. İkisini alamıyorum.
Abi deve daha mantıklı olur. Her şeye gider deve.
Çünkü aynen
En öne bile koyarsın deveyi, en öne çok koyuyor.
deveyi aldım.
Ee, bence balı balı vazgeçebiliriz artık.
Abi haz yeneceğine inanıyorsan kuğuyu da düşünebilirsin.
Hı.
Artı altın buff'ı çok iyi abi.
Kimi bırakacağız ama? Susamunu mu? Aynen, susamunu satarım. Kuyu alırım.
Evet.
Doğru.
Yedektekini de boz abi bugünü.
Onu da bozarım. İki tane de aratırım. At geldi. Kanguru geldi.
Kanguru devenin arkasına.
Kanguru, at.
Ama şu an satarsan şey olur.
Yok şu an yetmiyor. Bir daha arattım. Bir kanguru daha geldi. Balı çözdüm. Artık bal oynamayacağımız belli oldu. Tamam. Aleykümselam Özcan, hoş geldin.
Deveyi en önde de yapabilirsin bu arada abi. Hani film ili hiç bekleme. Deve en önde çok güzel olur.
Ama ama şey ya, e, karınca ölünce şey verecek ya.
Yo yo şimdi ay ilerisi için diyorum yani.
Ha, okey.
Şey olursa. Deveyi tank yaparsın yine bayağı bir Çok var.
Evet evet, deveyi tak yapabilirim. Yiyecek falan sana yaptığım gibi yiyecek yedirsem.
Aynen.
Özcan Muhittin'e teşekkür ediyor sayesinde şu oyuna başladım.
Şu kahrolması oyunu gece dörde kadar oynadım.
Çok mutluyum diye.
on saatim oldu herhalde. Hala on kup- Ya Özcan. Gerçekten alamadıysan gel bu da yayında beraber alalım. O kadar zor değil.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben Özcan'ı gördüm bu arada. Üyeler kısmına baktım.
Bu arada kuyu bir dakika dur şuraya yapalım dur.
Otopet. Evet, tamam.
Kuyu satalım mı şu an? Kanguruyu alacağım. Ya da neyi satacağım?
Yok abi şu an rahat kazanıyorsan satma.
İşte rahat kazanmıyorum bence. Ama kimi satacağız? Karıncayı satacağım o zaman. En öndekini.
Karıncayı ıı, ya da s- karıncayı aynen. Karıncayı satıp deveyi kanguruları aynen.
Deveyi öne koyup kanguruyu arkasına koyup kanguruyu bir tane daha verip bir tane aratıyorum. Et geldi. Eti kilitleyeceğim.
Eti de alabiliyor verebiliyorsan şimdi hazır bir damage verirsin abi hızlıca.
Arattım. Yo, ver. Yo yo şey yapacağım. Uuu, kanguru iki ve et mi? Kanguru iki.
Kanguru iki.
Ve karşılığında tavşan geldi. Kilitledim. Devam. Benim Steam'de Süper Autopets'te çok saatim yok. Hep tarayıcıda oynamışım. Aa Das Bey. Ya Özcan ya.
Ee, ha, Özcan abi gece ben üyeler kısmında gördüm. Otobüs süper otobüs oynuyor diye.
O- Oynuyor muydu?
Baktım bir dört saattir yazıyordu. Oo dedim.
<laughs> Ya Özcan alalım sana bir win ya. Öyle olmaz bak.
Bir de uyumadan önceydi yani. Ondan sonra da girmiş gece dörde kadar.
Aroya. Aroya'yı yeni yok. Güzel. Ee, et geldi. Ben kuyuyu artık satıp tavşan koyacağım. Et yedireceğim çünkü. Evet. Tavşanı koyacağım. Cupcake. Ya işte bak bu da cupcake çok iyi olur mesela. Anlık. üç saldığı üç şey.
Evet evet direkt artı üç.
Mesela şimdi bir hem et ve kime vereyim ama ya.
Ben deve, deveye e, cupcake'i verirdim. Diğerine de kemiği, etli kemiği de kanguruya verirdim.
Tamam eti onun.
Kalıcı.
Cupcake'i de buna vereyim doğru. En azından tavşan ona da can verecek ya.
İleride sarımsak verirsin deveye. İleride de sarımsak deveye verirsin.
Aynen öyle. Arat abi bir tavşan daha geldi. Et geldi. Boş verdim. Et zaten verecek adam kalmadı. Ee, sinekle cıcır böceğinin yerine bir şey bulabilirim. Deveyi kitleyeyim. Bir dakika bu satarsam kaç altın veriyor? O satarsam iki altın veriyor. Ama cıcır böceğini satarsam.
Yok satmayayım. Deveyi kilitleyeyim.
Gece böceği işte deveyi kitle abi bence.
Bir deve daha geldi. Tavus kuşu? Yok. Bence zaten tav gerek yok.
Tavus kuşu deveyle aynı abi ya. Birbirinin şeyi.
Aynen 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 gerek yok.
Türevi.
Aleykümselam. Ersin hoş geldin bu arada. Deveye cupcake diyor Raime de. Aynen öyle Raime. Ama geçen custom'da dayak yedin bizden. Niye öyle oldu Raime? Kaçıncı olmuşsun sen?
Vay ya.
<laughs>
Hayda.
Söz hakkı doğdu.
Sen kaçı, kaçıncı olmuşsun sen Raime? Evet. Şuradan bir iki kupa kazanalım hadi ya. Oğlum bu ne lan? Deve üstüne deve geliyor. Deveyi kesin ikiledim.
Ya yok artık. Bu kadar nasıl gelebilir tek şans varken?
Şimdi. Peki Muhittin. Papağan tavşanı kopyalar mı? Bana onu söyle.
Hepsini kopyalar ki.
Abi sen tavşanı mağazada kullanıyorsun.
Yemek.
Ee, papağan oyun içinde kopyalıyor.
Doğru.
Oyunda giderken kopyalıyor.
Ama yiyecek yedirdiğin zaman ya.
Şeyi
Hmm, mağaza oldu. Tamam tamam anladım.
aynen.
Deve üçe gider miyiz? Gidebiliriz. Kitleyelim. Ya da deveyi verelim. Ya da cupcake verelim abi. Riske girmeyelim. Deveyi de kitleyip aratacağım. Aa cupcake! Kitlemede arattım. <laughs> Deve, deveyi verelim bari o zaman.
<laughs>
Bu ne veriyordu? Hmm, yok. Ya deveye de et vereceğim ya. Hem can verecek hem de hasar atar. Aynen. Verdim gitti. Sarımsak gelince değiştiririz. Aleykümselam Ahmet. Hoş geldin. Muhittin haklı diyor Tekel Hasan.
Şeyle yapıyorsun zaten abi.
Doğru söylüyor.
Deve kangurudan ilerisine gitmiyor. Fight. O kuğu yerine aslında sineğe de şey yapabilirdik, aradan çıkarabilirdik. Kuğu kalırdı. Artı bir altın çok güzel oluyor. Kuğu ikileyince özellikle başta. Artı iki altın. Her fight.
Tavşan tekledi. Sıkıntı yok.
Aa geçmiş şeyi.
Şey metasına mı geçmiş bu?
Hmm, Tavus kuşunu deve kuşu diyecektim ya. <laughs> Aladdin'ki gibi.
Adam çıkarma şeyine geçmiş. Ya bir tane adam çıktı kazandı ya. <laughs> Bir adıyla kazandı. Ya gel hele sen gel. Hele sen gel. Ya tavşanı verdim. Deveyi de verdim. Arattım bir tane de. Evet şimdi düşünelim.
Abi sinek çıkar.
Kirpi. Sinek yerine kirpi. Ama bir dakika iki hasar veririz.
Yok.
Olmaz.
Sinek çıkar abi. Kangurunun arkasına ta- e, papağan koyarsan kanguru vurdukça o da kanguru gibi bufflanır.
Doğru. Doğru. Şöyle yapalım.
Yani şu markette onu yapılabilir.
Bir tane daha aratırız. Sinek, bal, bala gerek yok. Cücü böceğinin yerine de bir solucan gelseydi keşke. Yemek veriyoruz o kadar. Devam.
Abi öküz de iyi, iyi, iyi iş yapardı da bilemedim.
Öküzü kimin yerine? Şeyin arkasına mı?
Ee, karpuz çok güzel oluyor öküze çünkü.
Geçti artık. Alamadık. Old Vic. Aleykümselam hoş geldin.
Erken oyun öküz, öküzün karpuzu çok güzel iş yapıyor. Abo geyik bulmuş.
Bayağı bu kopyalayandan gidecek. Birini bulursa sıkıntı.
Ee, su aygırı bulursak. Net net onu oynayacak bu. Değişmez artık. Su aygırı bulursam hiçbir şey olmasa bile koyarım oraya. Aldık da. Papağan. Şimdi senin sıran işte bu papağan.
Abi bir canı kaldı. Cupcake, mupcake böyle tek turluk gelirse keser
Tabii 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 tabii. Sarımsak geldi mesela. Kesinlikle. Oha su aygırı da geldi. Bir dakika. Cırcır böceğini çıkarıyorum. Her türlü su aygırı daha iyi.
Aynen.
Şimdi.
Hatta sarımsağı da ver abi en önden. Hasarı azalsın, direkt tek yemesin. Ama en önde tavus kuşu mu vardı? Bir V S'den bak.
Evet evet evet. Bence arkadan girsin.
Arkadan aynen.
Kangurunun da arkasından. Bir dakika. Papağan su aygırını taklit eder değil mi?
Su aygırını taklit edecek.
Tamam etsin abi.
Aynen.
Al.
Ama tek atması lazım ki su aygırı gibi çalışsın.
Güzel. Atar diye güvenmekteyim. Bir de salata.
Çünkü iki canı var ya.
Salatayı kilitleyeyim.
Abi iki canı olduğu için su aygırı gibi çalışmayabilir. Bence sen onu kangurun arkasına koy papağanı.
İyi tamam ona arkasına.
Gelirsin o arkada.
Bir daha arat. Bir, bir tane daha geldi. Bir daha arat. Oha deve üç. Tavşan. Cupcake de var abi, bu bunu boz. Neyse ya tamam. Tamam en kötü diğer tur zaten kazanırız inşallah.
Ee, hap gelseydi kesin kitle diyecektim de zaten sekizinci rounddayız. Round yani on birde geliyor zaten.
Geyik metasına geçmiş. Geyiği en öne koymuş. Ama öldüremez değil mi?
O şu kanguru yerine bir balina koysaydı zorlardı.
Ah öldüremedi. <laughs> İşte bu. Muhittin gelmeyince ben.
Papağan taşıdı.
Ya da Muhittin yardım edince Faruk abi.
<laughs>
Ya da ikisi. <laughs>
Kaç, kaç aldık kardeşim? on üç. Çok temiz. on üç.
Peki.
on üç çok temiz. Ödül al. O şapka verdi.